Bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. And my name keeps going.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köyde bir gün nasıl geçirilir onu anlatacağım size. Şimdi çıktı almaya gidiyoruz. Çıktı saatimiz olduğu için buradan ödevleri alacağım. Arkadaşlar kesik kesik gelecek videolar.
Beni mi çekiyorsun la?
Yok, video çekiyorum.
He?
Devam edelim. Hadi bakayım.
Vay koçum.
Devam ediyoruz.
İnternet de kaldı.
Şimdi dersler bitti, gidiyoruz.
O internet gitmiyor mu bunda?
Bu normal, kendim kamerayla çekiyorum. Çok sallanıyor ya.
Kaç sayfa çıkaracaksın?
13-14 sayfa çıkartacağım var. Bunları çıkaracağız. Hadi bakayım. Seni de gösteriyorum arada. Oy. Hadi bakayım.
Ben köydeyim bu arada arkadaşlar. Ay. Allah. İlk nereye vuruyoruz? Şimdi ben sigorta yerine gidiyorum, bir dakika.
Malak 20 milyon olmuş anladım. Millete bak.
Şimdi varacağımız yere geldik. Oh.
Hadi oğlum in sen.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şimdi çıkartmaya geldim. Uy. Ay.
Alo. Aleykümselam.
Kağıt mı yokmuş?
Ve kağıtları aldık. Gidiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Kağıtları aldık. Şimdi nereye vuruyoruz?
Ekmek alacağız, gidiyoruz.
Tamam. Ekmeği alalım.
Bu mandalina alalım. Mandalina yok evde.
Tamam. Sen al.
Mandalina bakayım, sen otur burada.
Ben otururum zaten.
Oradan da bazlama al ha. Ondan sonra eve gidelim.
Tamamdır, iyi.
Otur sen.
Ah. Oy.
Tabii köyde olduğumuz için böyle şeyde. Şimdi benim çıkma saatim olduğu için çıktık bir şeyler alıyoruz her gün. Hadi bakalım. Bir de internet sıkıntısı var dersler için. Haberiniz olsun. Belki eve dönünce atarım bu videoyu. Neyse burada atayım ya. Bekletmeyeyim insanları. Hadi bakayım. Allah tövbe. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar elim bir şey yaptı. Arada kesiyorum arkadaşlar çünkü sıkıcı bazı yerler. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz. Birazdan eve dönüyoruz. Orada daha çok şey yapacaklar. Ay. Arkadaşlar bir iki haftaya Ankara'dayım. Çünkü yılbaşı geliyor. Benim de yılbaşında evde olmam lazım. Birkaç dolar olsun. Birkaç dolar olsun. Burada arkadaşlar, burada da yağmur başladı. Ankara'da yağmur var. Burada Kızılcahamam'da da yağmur var. Ay. Buraya daha yeni geldi. Yağmur daha yeni geldi. Biz o kadar bekliyoruz yağmur. Aslında sabah yağmıyordu. Buraya daha yeni geldi. Her tarafta, her taraf yağıyor. Ankara'da yağıyor mu şu anda bilmiyorum.
Tamam, şimdi eve dönüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hoppa. Sonunda eve geldim. Kısaca bir oda turu yapalım. Burada iki tane yatak var. Normalde biz burada yatarız babamla. Babam olmadığı için burası boş. Burası benim masam, ders çalışma masam. Fark ettiyseniz odada 3 tane priz var. Burada koltuğum var. 3 tane, 4 tane çantam falan var yerde. Burada kalıyoruz. Montlarım. Uy. Şöyle yavaşça tarlayı göstereyim arkadan. Tarlayı gösterebilirsem tabii. Bundan yağmurlu diye gösteremiyorum. Aslında hala yağmur yağıyor. Şöyle bazı ağaçları ben diktim. Şimdi devam ediyoruz. Neyse ben biraz müzik dinleyeceğim. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.